Herkese merhaba. Bu videoda trend takibini neden öneriyorum bundan bahsedeceğim. Karşı trende de bazı insanlar pozisyon açmaktadır. Hatta bazı durumlarda ben de karşı pozisyon açıyorum. Yani bir trend varsa bu trend geri dönecek diyorum artık. Bu fiyat yapısı geri dönecek. Özellikle dirence geldiğinde veya desteğe geldiğinde karşıt pozisyon açıyorum. Ancak genellikle trend takibi yapmanın neden karşıt pozisyon açmaktan daha önemli ve daha karlı olduğunu söyleyeceğim. Tabii ki kişiden kişiye göre de değişmektedir. Bazı insanlar daha iyi karşı trend pozisyonlar açarken bazısı daha iyi trend takibi yapar. Ancak belirtmek istediğim nokta şu. Klasik kitaplarda yazan şey nedir? Trendler daha uzun sürmektedir. Kar getirisi daha fazladır vesaire vesaire. Ben bundan bahsetmeyeceğim. Farklı bir bakış açısı katmaya çalışacağım. Şimdi burada bir direnç noktamız var. Şurada bir destek noktamız var. Bu fiyat hareketinin çok güçlü bir şekilde yukarı gittiğini görüyoruz. Yani güçlü bir düzeltme yapmadan, şu şekilde şöyle düzeltmeler yapmadan yukarı çıktığını görüyoruz. Ayrıca bir saatliği açalım. Bakın bir saatlikte şurada ne görüyoruz? Bir yukarı trend kanalı. Ancak bu yukarı trend kanalı aslında bir düzeltmedir. O yüzden ezbere işlem yapmamalıyız diyorum. Bu yukarı trend kanalı nasıl düzeltme olabilir? Şöyle düşünün. Fiyat hareketi çok güçlüyse fiyat düzeltmesini, kar satışlarını sadece momentumunu azaltarak yapar. Bakın hala yukarı baskı çok fazla. Evet, kar satışı geliyor buralarda. Ancak fiyat yukarı baskı çok fazla olduğu için bakın burada da aynı şey geçerli. Düzeltmesini bu şekilde yapmış oluyor. O yüzden bu şekilde biz yukarı trend kanallarını güçlü bir yukarı trend varsa düzeltme olarak yorumlayabiliriz. Peki şimdi asıl sorumuz şu. Fiyat buradan aşağı kırdığında burası çok güzel bir shortlama yeri olmaz mı? Sonuçta fiyat güçlü bir şekilde yukarı çıkmış. Derin bir düzeltme yapmamış ve fiyat aşağı kırdığında artık buradan geri döneceğini düşünemez miyiz? Düşünebiliriz. Ancak şunu unutmayalım. Fiyat hareketi şu şekilde hareket edebilir. Bakın şu şekilde fiyat yukarı çıkarken şöyle bir düzeltme yapabilir ve yeniden yukarı çıkmaya devam edebilir. Bunun nedeni nedir? Tamamen küçük zaman dilimli trendler ve büyük zaman dilimli trendlerden kaynaklı. Yani şu içteki trend, daha küçük bir trendimiz bizim ve şu büyük düzeltme de aslında büyük penceredeki belki şu trendin düzeltmesi olacak. Umarım anlamışsınızdır. Yani şuradaki küçük trendler, iç trendler daha küçükken şu düzeltme daha büyük bir trendin düzeltmesi. Yani şu düzeltme aslında şu fiyat hareketinin tamamıyla eşdeğer büyüklükte. O yüzden burada aşağı kırdığında fiyat buraya kadar gelmek zorunda değil. Ne olabilir? Fiyat şuraya kadar geri gelebilir ve buradan yeniden yukarı şu şekilde çıkabilir. O yüzden karşıt pozisyon açmayı çoğunlukla yapmıyorum. Burada sattınız diyelim. Fiyat buraya kadar gelebilir ve yeniden yukarı gidebilir. Çünkü burası daha küçük bir trend yapısı iken şu şekilde daha büyük bir trend yapısı oluşturabilir. Piyasayı biliyorsanız, fiyat hareketini biliyorsanız, bir trend bacağının hangi trendde olduğunu, iç trendde mi yoksa daha büyük bir zaman dilimine ait bir trendde mi olduğunu biliyorsanız karşıt pozisyon açmak da bazı durumlarda karlı olabilmektedir. Ancak hangi trendde olduğunuzu bilmeniz önemli. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler.